Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte paragraf çözeceğiz. İlk paragrafımıza başlayalım. Minik astronot. Mert uzayı çok merak ediyordu. En büyük hayali bir gün astronot olmaktı. Astronot kıyafetini giyip uzayda gezegenleri, gezegenleri dolaşacaktı. En çok Mars'ı görmek istiyordu. Her gece bu düş, düşüncelerle uyurdu. Bir gün kitabını okuduktan sonra yattı. Kendini bir anda uzay boşluğunda hissetti. Etrafında bir sürü parlak yıldız, irili ufaklı gezegenler vardı. Üstünde çok istediği astronot kıyafetleri parıl parıl parlıyordu. Çok mutluydu. Ve soruları geçelim. Arkadaşlar şu anda soruları çözü- çözüyoruz. Mert'in en büyük hayali nedir? Yazıyoruz hemen. Arkadaşlar en büyük hayali bir gün astronot olmaktı. Mert'in en büyük hayali astronot not olmaktı. İkinci soruya bakın. Mert'in kendisinden uzay boşluğunda hissettiğinde etrafında neler vardı? Arkadaşlar şurada nerede? Kendini bir anda uzay boşluğunda hissetti. Etrafında bir sürü parlak yıldız, irili ufak gezegenler vardı. Mert'in Mert kendisini uzay boşluğunda hissettiğinde etrafında neler vardı? Mert kendisini uzay boşluğunda hissettiğinde etrafında yıldızlar ve yıldızlar ve neydi onun adı? Gezegen, küçük gezegenler vardı. Mert Mert kendisini uzay arkadaşlar sal, sallanıyor bazen. Yazarken yapamıyorum. Mert'in kendisini kendisini uzay boş boşluğunda da hissettiğinde etrafında Etrafında parlak yıl, yıldızlar ve minik gezegenler vardı. Gezegenler vardı. Ve arkadaşlar metnin devamını okuyoruz. İşte sonunda astronottu. Kocaman bir uzay mekiği yanında duruyordu. Derken bir fısıltıyla kendine geldi. Annesinin uzayda ne işi vardı? Haydi kalk minik astronot, okul vakti geldi diyordu. Aynı ses. Mert uyandı. Annesinin yanına bir öpücük kondurdu. Annesine heyecanla rüyasını anlattı. Okula giderken çok mutluydu. Arkadaşlar soruları çözüyoruz. Arkadaşlar ve sorulara başlıyoruz. Mert senin kimin sesiyle annesine geldi? Mert annesinin sesiyle sesiyle kendine kendine geldi. Ve ikinci soruyu yazıyoruz. Metinden alınan aşağıdaki sözcükler sözcük sırasına göre sıralayınız. M, Y, G, A. Arkadaşlar sayıyoruz alfabe A, B, C. İlk başta karşımıza çıkıyor astronot. İlk harfimiz astronot. Astro astronot. Astronot. Arkadaşlar ben yazamıyorum, kusura bakmayın. Şeyden olduğum için yoksa yazım bu kadar kötü değil. Arkadaşlar astronot yazdık. Ve arkadaşlar sonra A, B, C, Ç, D, E, F, G, H, I, I, J, K, L, M diye gittiği için son ha- ikinci harfimiz gezegen. Gezegeni yazıyoruz hemen şuraya. Gezegen.
Gezegen. Sonra arkadaşlar gelen şeyimiz G, H, I, I, J, K, L, M. Sonra Mars ve geriye kalan M, M, N, O, O, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y yani yıldız. Yıldız. Ve arkadaşlar diğer paragraf çözümünde görüşmek üzere.